Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Hoş geldiniz. E, Tulpar Gaming kanalındayız. Switch iki ile beraber farklı oyunlar keşfetmeye, farklı maceralara atılmaya devam ediyoruz. Evet, e, geçen videomuzda bir şeyden bahsetmiştim size. Türkçe bir oyun var Nintendo'da karşıma çıkan diye. Normalde Nintendo Türkiye pazarında olmadığı için oyunlarına Türkçe dil desteği eklemiyor. Ee, ama bir oyun var. O oyunda Türkçe dil desteği var. Ben bunu gördüğümde de çok şaşırmıştım. Ee, o da bizim Boomerang Fu dediğimiz bir oyun. Şu anda buna bir güncelleme gelmiş. Ee, güncellemeyi bir indirsin. Hemen hızlıca indiriyor. Sonra hemen oyunumuza geçelim. Bir bakalım Türkçe oyun nasıl oluyor Nintendo'da, Switch ikide. Hep beraber bir görelim. Yani e, oyunları orijinal oynuyoruz arkadaşlar. Yani çipli ya da hackli bir makine değil makine. Ve orijinal oyunlarda Türkçe dil desteği yok normalde. Bakın Boomerang Fu. Yani Türkçe menü, ana menüyü görüyorsunuz. Çok da tatlış bir oyun. Başlat dediğimiz zaman hemen başlıyor. Ayarlar dediğimiz zaman dil seçeneği Türkçe ve Nintendo Switch ikide görmediğimiz, oyunlarında görmediğimiz, tatmadığımız bir duygu. Ekran sallanması açık, çevredekileri dondur açık vesaire. Buradan ayarları yapılabiliyor. Emeği geçenlere bakalım. Yani bakın oyunun tasarımcısı işte bak, yani Türk yapım bir oyun değil bu zaten. Yani tamamen yabancıların emeğiyle yapılmış bir oyun. Ve e, D L C de varmış bakın. E, oyun Türkçe. Şaka maka değil. Hemen başlat diyelim fazla vakit kaybetmeden. Evet, e, arkadaşlar bize Joy-Con'larla ilgili bir ayar istedi. Katıl dedik. Hemen karakterimizi seçiyoruz. Bakın arkadaşlar, oyunun her tarafı Türkçe gördüğünüz üzere. Burada tatlış tatlış karakterlerimiz var. Patlıcanımız var, avokadomuz var, muzumuz var, paket sütümüz var. E, karpuzumuz var, karpuz dilimi, donut. E, ilginç bir karakter daha var burada. Bu da zombi kahve mi ne bu? E, dondurma olsa gerek. Kızarmış ekmek ya da kızarmaya aday olan bir ekmek. Bunun kıyafetini ben açtırdım ama e, normalde bu dalış gözlüğü falan yoktu normalde bunda. Oynadıkça kıyafetler de açılıyor bunların. Böyle tatlış tatlış karakterler var. Sushi falan da var. Ne alalım? Karpuz dilimi alalım mı? Karşımıza bir de bot ekleyelim.
Bir saniye. Karakteri seçtik. Başlamak için basılı tut diyor. Boss, bot, bot olsun ya. Ne olsun? Patlıcan. Patlıcan. Hadi paket süt de olsun. Hadi bir de sushi olsun bakalım. Ya da sushi yerine donut olsun. Hadi daha böyle renkli bir şey olsun. Uzun süre bastığımız zaman A'ya başlatıyor. Oyun modunu seç diyor. Herkes tek modu var. Takım halinde bir mod var. Düşmanlarını bul modu var. Altın bumerang modu var. Biz herkes tek moduna şöyle bir geçiş yapalım. Hadi başlayalım. Yani başlayalım. Evet, bu alıştırma moduyla başlatacak bize. Şu anda kontrolleri gösteriyor. Hareket et diyor. B ile ileri doğru atıl ya da zıpla. A ile kes. X ile bumerangını fırlat. Adı üstünde Boomerang Fu oyunumuzun adı. Bumerangla rakiplerimizi alt etmeye çalışacağız. Üst köşede gördüğünüz biziz. Elimizde bir bumerangımız var. Şöyle bir keselim patlıcanı. <laughs> Patlıcan musakka yapalım. Bak, sütü de Donut kesmiş. Hadi gel bakayım Donut buraya. Hop. Alırım ense tıraşını. Devam et diyelim. Şimdi esas oyun başladı. Isınma turumuz bitti. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu oyunda online mod yok ne yazık ki. Evet, bizi de bu arada Donut doğradı. Ee, online modu yok. Ee, onun için cihaza karşı oynuyoruz. Buradaki e, bar dolduğu zaman kim ne kadar öldürürse o kadar bu noktalar ilerleyecek. Ve en sona gelen, ilk gelen kişi oyunu kazanmış olacak. Player bir en üstteki biziz. Devam et diyelim. Herkes birer kişi öldürmüş. Biz daha kimseyi öldüremedik. Bakalım. Hop. Aldık. Hadi bakalım. Hop. Patlıcanı da aldık. İki kilimiz var. İki puanı aldık hemen. Hemen kral tacını patlıcanla beraber giymiş durumdayız. Hop. Şöyle şöyle bir bumerangımızı fırlatalım. Ben neredeyim ya? Hop. Bumerangımızı alacağız derken tabii uzağımıza düşerse bumerang onu gidip almamız lazım. Adam bizi kesti orada. Evet. Kral tacımızı kaybettik. Arenaları da çok tatlış arkadaşlar. Bakın her, her arenanın farklı bir tasarımı var. Böyle hareketli objeler de var. Şöyle bir yandan gösterelim, bir yandan atalım derken dilim karpuzu dilimlediler.
Bu haritada da portallar var. Şu portallardan böyle geçiş yapabiliyoruz. Hop. Bak mesela bu taraftan o tarafa geçiş yok. Patlıcana ölüm. <laughs> Donut. Kaç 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 kaç. Oh, be, yapma gözünü seveyim. Evet, bayağı çekişmeli gidiyor yalnız. dört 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 üç. Evet, başladık. Böyle etraftaki şeyleri kırabiliyoruz. İçinden bir şey çıkıyor mu? Şu mavi şey var ya, bakın şu mavi obje. Gidiyorum hemen aldım onu. Battle Royale modunu açtı mesela bana. Yani Battle Royale'da bak alan daraldı. Alana giremedi. Hadi gireme. Otomatik öldü. Yani şu anda alanın içinde kaldığım için turu ben kazandım. Evet. Sonraki turumuz. Şöyle sıçrayabiliyoruz. Şöyle kesme hareketi yapabiliyoruz. Şöyle de bumerangı fırlatabiliyoruz ilerideki düşmana. Hadi patlıcan. Of, suya düştüm arkadaşlar. Yani bir tık geride kaldık. Ha bak bu tür haritalarda e, şu ormanlık yerlere şöyle saklanabiliyorsunuz. Hop. Ya belki botlara karşı çok işe yarar mı bilmiyorum ama gerçek oyuncularla oynarken onlar sizi bulamadığı zaman bayağı bir arıyorlar bu haritaları. Bak şu an beni bulamıyor bu da. Bot da bulamıyormuş ha. <laughs> Allah bul- buldu. <laughs> Neyse bu eli de böyle vermiş olalım ona. Süt kardeşe. Paket süte. Kardeşim ben süt müt dinlemem ha. Gel buraya. Şunu bir alalım, ne çıkacak. Hızlanma bakın. Hızlanma özelliği verdi bana. Daha hızlı gidebiliyorum. Karpuz suyunu akıta akıta. Şuraya bir bumerang sallayalım. O benden önce öldürdü. Bumerangımı almaya gidiyorum. Hop aldım. Bu kalkan almış bak. Bir vurdum kalkan gitti. O alevli bumerang almış. O alevlere yakalanırsam kızarmış karpuz olurum artık, nasıl oluyorsa tadı. <laughs> Evet. Bir kilimizi aldık. Yarıştan kopmuyoruz. Devam ediyoruz. Bak e, çift o üçgen vardı mesela kafamın üstünde. Birisi Battle Royale modunu aldı bu arada. Biz alanın içinde kalmaya çalışalım şöyle. Vur. Evet. Çekişmeli giden bir serideyiz arkadaşlar. Bakalım.
Hop. Alırım ense tıraşını. Şöyle ileriye bir fırlatsak bumerangım geliyor. Hadi. Olmadı. O da bana deniyor şu anda. Suya düşmeyelim. Allah vallahi ucuz kurtardım ha. Neredeyim? O portala girdim yanlışlıkla. Suya düştüm. Bakın kendini öldürdüğü için kuru kafa çıktı. Bir puanı silindi. Süt beyefendinin. Başımın üstünde çift ok var. O hızlanma özelliğimin aktif olduğunu gösteriyor. Bazı özellikler tek turluk olabilirken bazı özellikler devam eden turlarda da sizde kalıyor arkadaşlar. Hop, hızlandırdım orayı. Bir daha yavaşlattık. Bir daha vurayım da hızlansın şöyle. Heh. Gel buraya gel. Kaçma. Hop, aldım seni. Evet, zirvede gidiyoruz. Tekrar zirveye oturduk. Ama tek başımıza değil. Patlıcanla beraber zirveyi paylaşıyoruz. Şöyle. Gel bakayım Donus buraya. Hop. Allah, bumerang orada kaldı. Bumerang almaya gidiyorum. Niye alamıyorum? Ya bumerang alamadım ya. Bulutun üstünde kaldı bumerang. Neyse, onların kapışmasını izleyelim. Patlıcan iyi oynuyor ya bu arada. O patlıcan farkı açtı. Tek başına liderliğe oturdu. Hemen yakalamamız lazım patlıcanı. Kılık değiştirme mi? Nasıl değiştiriyorum kılığı? Allah! Deneme yaparken öldük. Ve bu haritada da bakın o şeyler, e, zeminler düşüyor. Suya düşme ihtimaliniz var işte bu. Yani oyunun güzel yanlarından biri de bu. Her o arenanın kendine ait bir farklı şeyi var. Özelliği var. Ya burası da buzlu arena. Şu uçuk mavi renkte olan yerlerde kayıyorsunuz böyle. Hop, Allah! Allah Allah Allah. <laughs> Paten yapıyorsunuz resmen. Ben kılık değiştirme aldım az önce ama nasıl kılık değiştireceğim onu bilmiyorum. Neyse, şu sütü bir öldürürsek çok iyi olacak. Hoppa. Yani sona kalmanız çok önemli değil. Öldürdüğünüz e, kişi sayısı önemli. Yani aldığınız kill miktarı önemli. Yani ilk baştan iki kişiyi öldürüp son, sona kalan kişi sizi öldürdüğü zaman siz ondan daha fazla puan almış oluyorsunuz aslında. Şu şeylerle de bu taşların yerini değiştirebiliyorsunuz. Evet, zirveye oturduk arkadaşlar. Hadi bakalım. dört kill de alırsak oyunu kazanıyoruz. Bakalım ne olacak. Ben neredeyim? Evet, yukarıdayız. Şöyle buzlu yerlerden kayarak hop. Dengemiz de bozuluyor yani, öyle böyle değil.
O patlayıcı bumerang kalmış. Alan daralıyor Battle Royale. Evet, patlıcanı bir kez daha öldürüyoruz ve zirvedeki yerimizi perçinledik. İki kilimiz kaldı. İki kill daha aldığımız zaman oyunu zirvede bitirmiş olacağız. Aa, durursam, olduğum yerde durursam bakın hiç hareket etmiyorum. Kılık değiştirme buymuş. Çiçek haline geldi. Aa, bak bot da işe yaramadı, gördünüz mü? Benim çiçek olmama rağmen beni fark etti, geldi vurdu bana. Yani gerçek oyuncularla oynarken onlara işe yarıyor yalnız. <laughs> Ya burada da kaktüs oluyorum herhalde. Dur bak bir, den bir deneyeyim hemen. Allah, deneyemeden patlayan bumerang'a yakalandık. Kaktüs oldum herhalde, öyle gördüm ben ama yani hareket etmediğim zaman. Demek ki standart bir şey değil. Kaktüs de olabiliyorsun, çalı da olabiliyorsun. Ama bu arada patlıcanla şey süt yine bizi sıkıştırmaya başladı zirve yarışında. Ya gerçek oyuncularla şöyle söyleyeyim, online oyun yok dedik ama e, şöyle gerçek oyuncularla oynuyorsunuz lokal olarak, yani evde mesela eşinizle, arkadaşınızla, çocuğunuzla oynayıp e, birbirinize karşı savaşıyorsunuz. O zaman oyunun zevki iki üç kat daha artıyor. Yani botlara karşı oynadığınız gibi olmuyor. Herkesin özellikleri de kafasında bakın yanıyor. Yani hop, ne oldu? Kayboldu. Vallahi çok değişik özellikler almışlar. Ha. Ben şunu bir şöyle yapayım. Oo, pestil yaptım vallahi adamları, gördünüz mü? Bir butona tıkladık orada. Bak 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 bak. Tekrarını izlediğimiz zaman süper bir... Arkadaşlar oyunu zirvede bitirdik. Karpuz kazandı. Karpuz kabuğu denize düştü. Arkadaşlar herkesin bir özelliğini, yani tur sonunda diyor ki sen Rambo'sun diyor. E, kıyafet açtık, melek halkası. Devam diyelim. İşte ben Rambo özelliğim varmış. Çöp ezici, işte onları ezdim bazı hareketlerle. İkili öldürme özelliği yapmışım. Yani böyle bir arka arkaya iki kişiyi öldürmüşüm. Herkesin böyle bir özelliklerini sıralıyor. Tekrardan oyna, ana menüye geri dön. Geri dönelim şöyle. Ya oyun böyle tatlış bir oyun. Çerezlik. Sizi e, hoş vakit geçirtebilecek size. Kafa dağıtacağınız bir oyun. Tabii evde arkadaşlarınızla ya da ailenizle beraber oynarsanız bu oyunun zevki çok çok daha katlanarak artıyor. Türkçe bir oyunda size böylelikle göstermiş, tanıtmış oldum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bize desteklerinizi esirgemeyin. Beğendiğiniz takdirde de videolarımıza beğeni butonunu mutlaka atın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.